Nasıl? Lan nasıl bizim chat değil ya? Ulan ben bizim chat sandım ya. Ya değilmiş be. Of, çok heveslendirdiniz beni. Bizim chat sandım be.
Sadece anahtarına yarışır.
Bu araba seksen bin dolar. Senin şu kıçı kırık döküntünle ne yapmamı bekliyorsun?
Peki ya ben?
İzlemeyelim ha, izlemeyelim ya. <laughs> Neyse izle izle.
Yapmamı bekliyorsun?
Peki ya ben? Kazanan beni alır.
Evet, bu kez nereye taşınıyoruz?
Biz bir yere taşınmıyoruz.
<laughs>
この関数のグラフは y イコールサインシータ。あんた上履きのこと聞いてないの？上履き。上履き。
上履き。
上履き。
はい。
Deri modla gelmiş amına kodum çocuğu yazmış.
Anlamı arkanı dön. Yürümeye devam.
Arkadaşlar kem yazmayın. Kemi nereye alırsam alayım bir şeyleri kapatacak işte. Dur küçülteyim biraz daha. Bunu her defasında anlatıyorum amına. Şu küçülteyim iyice. Denk gelirse de denk gelir. Yapacak bir şey yok.
Hey, bol şans Timberlake.
Araban olmayınca konuşması kolay değil mi?
Benimkini al.
Hadi yarışalım.
Pekala, bunu yapabilmenin pek çok yolu var. Ama en kolayı el frenidir. Senden yapmanı istediğim ilk şey frene asılman, tamam mı? Frene asıldıktan sonra gaza sonuna kadar basacaksın.
<laughs> Sağa gidiyor işte, sola geri yetmiyor. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Orospu çocukları güç.
Buradaki polis arabaları fabrika çıkıştadır. yüz seksenden fazla basarsan seni yakalayamazlar. Denemezler bile.
Biliyor musun Şan, Japonların sevdiğim bir sözü vardır.
Ne alakalı?
Baksana dostum, senin derdin ne söyler misin? Şimdi herkes elindekileri değiştirmemi isteyecek.
Etrafında olmasını istediğin kişiler kim olduğunu gösterir.
Max bize koyayım bu adamın kafasında niye kondom var diye sormuş.
Aşağıdaki şu insanlara baksana. Kurallara uyuyorlar. Niçin? Onları korku yönetiyor.
Aa.
Peki ya şimdi? Hı? Yaptığımız şey bu mu?
Kavimler göçünü böldü amına koyayım. Bu yorum çok iyi değil mi? Şimdi öleceğim ama beş altı gün sonra gelirim kanka.
Yarışırız. Ve kaybeden şehri terk eder.
Bu aşağılık herifi daha önce de yer.
Harikaydın. Harikaydın dostum. Harikaydın Şan.
Sen git adamın parasını çal, sevgilisini çal, şehirden gönder ama kötü ama takaşı olsun. <laughs> Bu da takaşıcı. Hamsik.
Hey Şan! Dinle dostum. Şuradaki adam yeni D K ile yarışmak istiyor. Han'ı tanıdığını söyledi. Han'ın ailesindenmiş.
<clears throat> Bu sefer yorumları biraz az kalmış gibi ya. Oğlum çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Sandım ki adamlar kalktılar bu sefer bir değişiklik yapıp bizim chatten yaptılar sandım da çok moralim bozuldu ya. Vallahi öyle ya. Nobuk kanalının sahibi bir gün bizim filmlerden yapsana bir tane be. Harbi.